Son zamanlarda soğuk hava sonucunda bu köprü güvensiz hale geldi.
Ne demek bu nasıl olur? Nereden çıktı şimdi
Köprü kapalı.
bu? Aa, nasıl yani?
Bu parmaklıkları güçlendirelim. Sonra kirişlerin yapısal açıdan dayanıklılığına bakarız.
Durun.
Bu adam ne yaptığını sanıyor?
Heatwave hemen!
Bu ilk tecrübem değil. Ulaşamıyorum.
Tamam, ben yaparım. Yakaladım.
A routine patrol with four bots and stasis. Years later awoke in the strangest of places. Earth was their home now, and in addition, Optimus Prime gave them this mission. Learn from the humans, serve and protect. Live in their world, earn their respect. A family of heroes will be your allies. To others remain robots in disguise. Rescue Bots, roll to the rescue. Heroes indeed. Rescue Bots, roll to the rescue. Rescue Bots. With Cody to guide them and show them the way. Rescue Bots will be safe in the day. Rescue Bots, roll to the rescue. Rescue Bots.
İşte bu da beni etkileyen an. Eğer o adam karada ve denizde giden bir araç kullansaydı kurtarılması gerekmezdi.
Ya da köprüden uzak dursaydı.
Ama o zaman babamın turbosikleti icat etmesi için sebebi olmazdı. Bak, kara modu.
Bu da deniz modu.
Test şeridinde sizin için denerim doktor.
Aa, üzgünüm Cody. Aslında bunun için birini buldum bile.
Ama koltuğumu ısıttığın için sağ ol kardeşim.
Kate.
<laughs> Doktor bu teknolojiyi başka kime emanet edecekti? Sorumluluk sahibi bir adam olduğumu biliyor.
Ve umuyorum sabırlı. Yolda gidebilmesi ya da yüzebilmesi için biraz daha çalışmam gerekiyor da. Frankie ve ben birkaç parça almak için anakaraya gideceğiz.
O zaman daha sonra gelirim. Ve sen <laughs> hayatının sürüşüne hazır ol.
Yanlış anlamayın ama ben Kate'den fazla sorumluluk sahibiyim.
Sanırım füzyon güçlü su tabancamı almadan önce de aynen böyle söylemiştin.
En azından şehir iyice temizlendi.
O tam bir yıl önceydi. Artık çok daha olgunum.
Baba, belki de biz yokken Cody diğer prototiple daha sorumlu olduğunu kanıtlayabilir, ne dersin?
İşte bu harika bir fikir. Kalbimin DNA'sı.
Daha sonra teşekkür edersin.
En yeni eserimle tanış ya da en yeni doğmuş eserim diyelim. Robot bir bebek.
Vay canına. Peki ne yapıyor?
Bebek gibi davranıyor. Yiyor, uyuyor, ağlıyor. Gerçek bir çocuğun tüm ihtiyaçlarına sahip olarak tasarlandı.
Ama neden? Bütün gün bunu yapan bebeklerle dolu bir yuvamız var.
Ama insan bebekleri not almayı beceremiyor. Robo bebek yeni doğanların dünyayı nasıl deneyimlediklerinin verilerini kaydediyor. Otantik insan etkileşimini sağlamak için mümkün olduğunca gerçekçi davranıyor. Prototipime gerçek dünyada birkaç saat bakıcılık etmen paha biçilmez olabilir. Bu monitör bebeğin tüm yaşamsal verilerini kaydediyor. Kalbini, solunumunu, kan basıncını. Harika değil mi?
Hayır. Yani bebek bakıcılığı pek bana göre...
Cody robo bebeğe bakabilirse turbosikleti deneyebilecek kadar sorumluluk sahibi olduğunu kanıtlar. Öyle değil mi?
Seni uyarmalıyım Cody. Robo bebeğin karmaşık devreleri onu oldukça hassas kılıyor. Çok dikkat et.
Merak etmeyin doktor. Benim vardiyamda hiç kaza olmaz.
Oh, sanırım şimdi bir tane oldu.
Yani bu... Oh. Oh.
Bu bir ne?
Robo bebek ve yapmam gereken, yani yapmamız gereken tüm gün ona bakmak.
Oh.
Tabii bunu kendim de yapabilirim ama sizin de maceraya katılabileceğinizi düşündüm.
Bunda pek bir macera göremiyorum.
Hem bu insanlar hakkında daha fazla şey öğrenmenize yarar. Hepimiz böyle küçücük olarak dünyaya geliyoruz. Tamamen çaresiz. Korunmaya ihtiyacımız oluyor.
Hepiniz de bu ekrandan oluyor mu?
Sadece Robo Bebek de var. Bu havalı monitörün topladığı havalı verileri izlemelisiniz.
Robot gibi mi davranmamız gerekiyor?
Hayır. Robo Bebek bizi kaydetmiyor. Sadece hislerini kaydediyor.
Bu deneyim insanları anlama seviyemizi arttırabilir, öyle değil mi?
Aa, bana gülümsedi. Gördünüz mü? Galiba beni sevdi.
Boulder, o şey seni sevemez. O sadece enerjisiz bir makine.
Her neyse çok şirinmiş.
Bakın, galiba bebek aç demek oluyor.
Kokpitimde kalmış pizza olabilir Cody.
Aa, hayır sağ ol Blades. Bebekler süt içer.
Süt mü? Nerede bulacağımı biliyorum.
Ilık olduğundan emin olmalısın. Sanırım.
Bu şeylere bakmak hakkındaki bilgileri nereden edindin?
Televizyondan.
Ilık. Geliyor.
Geliyor musun Boulder?
Belki de fazla sıcak oldu.
Öyle mi dersin?
Bunu temizlemeliyiz. Blades, bebeğe bak.
Ne yaparken bakayım?
Sonunda sessizlik.
Bu her zaman iyiye işaret değildir. Blades, ne yaptın?
Bu nesneyi çocukla gelen çantada buldum. Bu kullanma kılavuzu beslemek gerektiğini yazıyor.
Yani bebek bunu seviyor mu? Seviyorsun öyle değil mi? Evet seviyor, evet seviyor. Aa, benimle paylaşmak istiyor. <laughs>
Blades, sanırım gidip onu yıkasan iyi olur.
Aa, sakın üzerime çıkarma, anlaşıldı mı?
Nabzı hiç olmadığı kadar sakin. Seni sevmiş olmalı Heatwave.
O sadece bir makine, unuttun mu?
Anlamıyorum. Karnı tok. Bezinin değişmesine gerek yok. Şşt, sakin ol. Lütfen. Belki de bir şeyle oynamalı. Chase, çantada oyuncak var mı diye baksana.
Ben oyuncak falan görmüyorum. Sadece emici çamaşırlar ve yüzebilen sertleştirilmiş şey var.
O bir oyuncak. Bak bebek, plastik ördek. Kim plastik ördek ister?
Bebeğin istemediği çok açık.
O kadar heyecana rağmen bebeği uyutmanın yolunu bir türlü bulamadık.
Uzmanlara göre bebekler ninni denilen şeye genelde cevap verebiliyorlarmış. En popülerleri arasında bebeğim kocaman onu tutamam varmış. Çocuk güvenlik protokolünü kesinlikle bozuyor şu anda.
Ninni mi? İyi fikir Chase.
Notaları müzikal hale getirmeyi başardım. Bebeğim kocaman ama tam uygulayamıyorum. Ninniler söylerim ama onu tutarım, hep severim, her...
Yapma, olmuyor.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Gazını çıkarttık, şarkı söyledik, sayılır.
Belki de kardeşlerine danışmalısın.
Muhtemelen sen küçükken gazını çıkartıp şarkı söylemişlerdir.
Kate bazen sana bebeğim diyor.
Olmaz. Bakın değişik olabilir ama yine de bu bir görev, tamam mı? Bizim görevimiz. Ve beceremezsek büyük şeyler için sorumlu olduğumu asla kanıtlayamam. Bebeği sakinleştirmemiz gerekiyor.
Bir salıncak bulma imkanımız var mı?
Daha iyi bir şeyimiz var.
Bak, sustu.
Ama daha gezmeye çıkmadı ki.
<laughs> Pervanelerin sayesinde Blades, bebeğe dönence gibi gelmiş olmalı. Bilirsiniz, bebek yatağının başında asılı dönen şeyler gibi.
Ne yani? Pervanem bebeği mutlu edebilen tek şey mi?
Evet, o yüzden çevir.
Tamam, tamam. Aa, pervanem gerçekten de işe yaradı.
Tekrar söylersen ben de uykuya dalacağım.
Yeterince sessiz olursak eminim Robo bebek tüm öğleden sonra uyur.
Herkes ve robotlar güverteye. Şuna bakın. Patlamış bir su borusu yüzünden bankanın önünde büyük bir çukur açılmış. Binayı güvene almalıyız.
Ah, işte bu görev tam bize göre.
Ben hallederim, siz gidin.
Seni gördüğüme sevindim.
Neden?
Kurtarmayı izlemem gerek. Sen burada uslu uslu uyu.
Dur. Zemin ağırlığımızı kaldıramaz.
Sana fazla yemek yeme demiştim.
Bina aşağı kaymak üzere. Umarım bankada kimse kalmamıştır.
Hava taşıma görevi başlıyor.
İyi iş Deni ama banka hala kayıyor. Baba, bir şey yapabilir misin?
Daha fazla kaymaması için binayı desteklemeyi deneyeceğiz.
Acele etmelisin baba. Zemin çok oynak. Bu çukur daha da büyüyor. Boulder, yakından bakmalıyız. Bizi oraya götürebilir misin?
Benim işim bu.
Sadece şeridi tut. Seni güvenle yukarı alacağız. Yap şunu hadi, çabuk ol.
Bu materyaller Griffin Rock İnşaat firmasına aittir. Kaldırılmaları yasaya göre... Neyse, not bırakacağım galiba.
Bu tutacaktır şimdilik.
Ana borunun yerini bulduk. Ne yazık ki <laughs> bu işe yaramaz Boulder. Tıkanıklığı açmalıyız yoksa su geri gelir ve başka yöne doğru ilerler. Buraya girmeden önce suyu kesmemiz gerekiyor.
Bunu halledene kadar adanın merkez su kaynağını kapatmamız gerek. Elbette bu hidroelektrik santrali de kapatmak demek.
Aa, rüzgar çiftliğine yönlendirmeye ne dersin baba?
Alternatif güç kaynağı. İyi düşünün Cody. Yapalım.
Görünüşe göre su bitti. Galiba tıkanıklığı buldum. Hı?
Aa! Sürekli soruna yol açıyorsun öyle değil mi? Ha?
Hanimiş benim küçük tatlı plazma suratlım?
Şşt! Bebeği uyandıracaksın. Şşt!
Çocuklar, robo bebek gitmiş.
Ona bakmıyor muydun?
Akşama kadar yanımdaki pusette durdu.
Çevreyi arayalım.
Her yere baktım.
Bir de biz bakalım. Robotlar keşfe.
Frankie, merhaba.
Merhaba Bebek Bakıcısı Kulübü. Yakında döneceğiz. Her şey yolunda mı?
Kesinlikle.
Biliyordum. Babam robo bebek için endişelendi. Ama öyle önemli bir teknolojiye zarar gelmesine izin vermeyeceğimi söyledim.
Tabii kaybolması ya da zarar görmesi korkunç olurdu. Muhtemelen yeni bir tane yapmak babanın aylarını alırdı.
Yeni mi? <laughs> Şaka yapıyorsun değil mi? Robo bebek türünün tek örneği olan bir prototip. Yapay zeka genomlarını yeniden programlamak yıllar alır. Bir de 3 milyon dolar.
Ay, üzgünüm Frankie, bebeğin yanına gitmem lazım. Buldunuz mu?
İtfaiyenin sistematiğine göre bebeğin kullanabileceği 23 muhtemel çıkış var.
Kayıp kişi prosedürüne göre mümkün olan her yere bakmamız gerekiyor, her yere.
O kadar zamanımız yok. Doktor Green şu anda feribotla dönüyor. Ha, pervaneler. Bebeğin yerini biliyorum. Lake'ten Crossmill'e geç. Rüzgar çiftliği orada.
Anlaşıldı. Ama Robo bebeğin kentsel güç kaynağıyla ilgilendiğini nereden çıkardın?
Yel değirmenleri. Dönüşleri Blaze'in pervaneleri gibi. Eminim Robo bebek yel değirmenlerini gördü ve yakınına gitmek istedi.
Zavallı bebek beni özlemiş.
Bu şeylerden milyonlarca var.
Aslında 840 tane.
Bebek monitörüne göre kalp atışı çok hızlanmış. Bu da bir şey ifade etmiyor.
Ama koklama duyum ediyor. Kirli bez. Bu taraftan.
Kaçak tespit edildi 12 yüksekliğinde ve daha da yükseliyor.
Yeterince yaklaşamıyoruz.
O küçük şey pervanelere değecek olursa ne olacağını düşünmek bile istemem.
Bebeği durdurmamız gerek. Chase, ninnini söyle.
Ama...
Söyle, hemen.
Bebeğim kocaman, onu tutamam. Ninniler söylerim, hiç uyutamam. Bebeğim kocaman.
Devam et Chase.
Bebeğim kocaman, tırmanır alternatif güç kaynağına. Boulder ardında, Robo bebek kaybeder dengesini ve ben de ona bakamam şu anda. Evet geliyor.
Hayır.
Endişelenme ufaklık. Heatwave amca seni yakaladı. Yani bu büyük sorumsuzluktu. Seni enerjisiz makine.
Sorumsuzluk demişken...
Olamaz. Solunum varyasyonlarına, kalp atışına ve vücut ısısına bakılırsa... Senin bakımın sırasında bebek bir sürü şey yaşamış Cody.
Evet, heyecan verici saatler geçirdik. Turbo sikletinizi denemek için yeterince sorumluluk sahibi olmadığımı düşünüyorsanız bunu anlarım.
Tam aksine. Prototipimi sağlam getirdin ve çok değerli bebek tepki verileri toplamayı başardın. Aferin sana.
Test sürücüsü görev için geldi.
Aa, Kate. Mükemmel zamanlama.
Bu motoru bana bırakın.
Aa, hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Cody onu halledebilir. Senin için aklımda başka bir şey var ve olgunluk gerektiriyor. Cody prototipimle birkaç saatte ne kadar yararlı bilgiler toplayabileceğimizi kanıtladı. Bir haftada neler öğrenebileceğimizi bir düşünsene.
Hey, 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 durun. Ben bebek bakamam ama ben damlatıyor.
Bezleri pusetin yanında Kate. Ben bu bebeği gezmeye çıkarıyorum.
Aha. O.